Merhabalar. Mustafa Hoca Biyoloji Yolu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir seriye başlayacağız. Bu serimizde Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu biyoloji dersinin tekrar testlerinin çözümlerini yapacağız. Önce 9. sınıflarla başlayacağız. Daha sonra diğer sınıf seviyelerinde yani 10, 11 ve 12. sınıf biyoloji tekrar testleri de hepsini beraber çözmeye çalışacağız. Öncelikle videoyu durdurup kendiniz elinizde mutlaka kitap vardır. Çünkü bu kitaplar bedava dağıtıldı öğrencilere bakanlık tarafından. Kitaptan soruları önce kendiniz çözün. Daha sonra benim çözümlerimi takip ederseniz sizlere çok faydalı olur diyorum. Hazırsanız birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuz ne diyor? Evet, canlılarda bulunan polisakkaritlerden bitkisel ve hayvansal olanlar şeklinde sınıflandırılırsa aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Bakalım, nişasta bitkiseldir arkadaşlar. Bitkisel yapı, pardon özür diliyorum. Bitkisel depo polisakkaritidir. Glikojen hayvansaldır. Hayvansal depo polisakkaritidir. Kitin yine hayvansaldır. Yapı polisakkaritidir ancak. Yapı böceklerin dış iskeletini oluşturduğu için. Selüloz ise arkadaşlar bitkisel yapı polisakkaritidir. Dolayısıyla cevabımız ne olur? 1 ve 4 bitkisel, yani nişasta ve selüloz bitkisel, glikojen ve kitin hayvansaldır. Yani cevabımız C seçeneği. Evet, geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz diyor ki arkadaşlar, insan vücudunda bulunan bazı organik besin çeşitleriyle ilgili aşağıdaki tablo verilmiştir. Bu tablo incelendiğinde A, B, C ve D seçeneklerinden hangisi doğru olur? Bakalım. Soruyu biraz kaydıralım, E seçeneği de çıksın. Burada ne diyor? Organik besinin özelliği enerji verici olarak kullanabilme, düzenleyici olarak kullanılabilme, hücre zarı yapısına katılabilme, dışarıdan hazır olarak alınma. Bakalım. A ne olabilir arkadaşlar? Dışarıdan hazır alınabilme var. Değil mi? Buradan baktığımızda dışarıdan hazır alınabilme var. Hücre zarının yapısına da katılabiliyor. Ama düzenleyici olarak kullanılabilme özelliği yok. O zaman A ne olabilir? A glikoz olabilir. Çünkü hücre zarının yapısına katılabiliyor. Enerji verici olarak kullanılabiliyor ve dışarıdan hazır alınabiliyor. Dolayısıyla A ne olabilir? Glikoz olabilir. Glikoz olabilir. B ne olabilir? B arkadaşlar hücre zarının yapısına katılıyor. Bakın burada hücre zarının yapısına katılıyor. Aynı zamanda dışarıdan hazır da alınabiliyor. Aynı zamanda düzenleyici olarak da kullanılabiliyor. O zaman bu ne olabilir? Protein olabilir. Protein olabilir. C seçeneğine bakıldığımızda dışarıdan hazır alınabiliyor. Başka da bir özelliği yok. Enerji verici değil, düzenleyici değil vesaire. O zaman B ne olabilir? Temel amino asit olabilir. Temel amino asit neydi arkadaşlar? Bir kısaca tekrarlayalım. İnsan vücudunda üretilemeyip dışarıdan hazır alınan ve metabolizma için mutlaka gerekli olan amino asitlerdi. Bunlar temel amino asitler ya da esansiyel amino asitler deniyordu. Vücudumuzda yaklaşık 8 tane esansiyel yani temel amino asit vardı. B'ye baktığımızda B ne olabilir? B de düzenleyici olarak, pardon D ne olabilir? Düzenleyici olarak kullanılabilir ve dışarıdan hazır alınıyor. Hücre zarı yapısına katılmıyor. Enerji verici olarak kullanılmıyor diyoruz. Dolayısıyla B ne olabilir? B bir vitamin olabilir. B vitamini burada uygun bir cevap olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? E seçeneği olacaktır. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz diyor ki proteinlerin organizmadaki fonksiyonu ve bu fonksiyonun gerçekleşmesine neden olan örnek eşleştirmeleriyle ilgili verilen tablo incelendiğinde hangilerinin yanlış olduğu belirlenir. Bakalım. Hemoglobin savunmada kullanılmaz arkadaşlar. Hemoglobin savunmada kullanılmaz. Hemoglobin ne yapar? Oksijen ve karbondioksit gazlarının taşınmasını sağlar. Dolayısıyla bir yanlış. Antikorlar arkadaşlar savunmada görevlidir. Savunmada görevlidir. Dolayısıyla taşımada rol almaz. 2 de yanlış. 3. Keratin bir proteindir. Derinin yapısına katılır. Dolayısıyla yapısaldır. Doğru. 3 doğru. Enzimler zaten düzenleyici maddelerdir. Biyokimyasal reaksiyonların düzenli bir şekilde gerçekleşmesini sağlarlar. Dolayısıyla enzimlerin düzenleme görevi vardır ama hemoglobinin savunma görevi yok. Antikorların taşınma görevi yok. Dolayısıyla bu tam tersi olması lazım. Hemoglobin oksijen ve karbondioksit gazlarını taşır. Antikorlar da savunma yapar. 1 ve 2'nin örneği ters verilmiş, yanlış verilmiş. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Geçelim dördüncü soruya. Canlılardaki yapım ve yıkım olaylarının tümü metabolizma olarak adlandırılır diyor. Tamam. Metabolizma olarak adlandırılır. Yapım tepkimelerine anabolizma, yıkım tepkimelerine ise katabolizma denir. Çok güzel. Burada metabolizma, anabolizma ve katabolizmanın tanımları verilmiş. Buna göre hangisi katabolizmaya örnektir? Katabolizma neydi arkadaşlar? Yıkım tepkimeleriydi. Evet. Bakalım karbondioksit sudan besin üretimi. Bu fotosentezdir arkadaşlar. Fotosentez. Dolayısıyla fotosentezin denklemini yazacak olursak karbondioksit var, su var. Ne olacaktır?
Besin artı oksijen olacaktı. Bu nedir? Bir yapım olayıdır. Dolayısıyla A seçeneğimiz doğru olacak. Tamam. Çok güzel. A seçeneği doğru. B. Amino asitlerden protein sentezi diyor. Sentez faaliyeti zaten neydi? N amino asit eşit olacaktır. Protein artı N-1 su. Küçük moleküller birleşerek büyük bir molekül oluşturmuş. Dolayısıyla bu nedir? Bir sentez faaliyetidir. Yapım faaliyetidir. Yıkım değil arkadaşlar. Bu yapım. Şu da yapım. Besin maddelerini solunumla ATP üretimi. Solunum bir yıkım reaksiyonudur arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. Bu bir yıkımdır. Yıkım. Yani şu reaksiyonun tersi olacak arkadaşlar. Şu reaksiyonun tersi. Dolayısıyla besin parçalanarak karbondioksit ve suya yıkılacak ve ATP üretecek. Bu solunumdur. Solunum reaksiyonları birer yıkım reaksiyonudur. Glikoz moleküllerinden selüloz sentezi. Selüloz neydi? N glikoz eşit olacak. Selüloz artı N-1 su üretilecek. Dolayısıyla bir yapım reaksiyonudur. DNA'nın kendini eşlemesi zaten kopyalayacak kendini. Bu da bir nedir? Yapım reaksiyonudur. Yapım reaksiyonu. Bize yıkımı soruyor. C seçeneği yıkım reaksiyonuna örnektir arkadaşlar. Geçiyoruz 5. soruya. 5. soru diyor ki bize enzimatik bir reaksiyonun hız zaman grafiği aşağıdaki gibidir. Tamam, bakalım ne olmuş. Birinci yani T1 anında ne olmuş? 0 T1 anında reaksiyon hızlanmış. Tamam, güzel. T2 anında yani T2 anında ne olmuş? Reaksiyon hızı azalmış. T3'te reaksiyon durmuş. T4'te reaksiyon tekrar artmış. Tamam, bakalım hangileri doğru olur grafik incelendiğinde. T1 aralığında substrat miktarı azalmış olabilir. Olabilir, doğru. Neden? Çünkü T1 aralığında reaksiyon hızı artıyor mu? Artıyor. O zaman substrat reaksiyona giriyor mu enzimle? Giriyor. Dolayısıyla substrat miktarı azalmış olabilir. Reaksiyonun grafiğini, pardon, denklemini çizecek olursak S substratı temsil etsin. Artı enzim ne olacaktır? Ürün artı enzim olacak. Özet denklem bu. Dolayısıyla substrat miktarı reaksiyonun girenler kısmından olduğundan ürün miktarı azalacaktır. Dolayısıyla Bir doğru. 2'ye bakalım. T2 aralığında ortağa aktivatör eklenmiştir. T2 aralığında bakalım reaksiyon hızı azalmış. Aşağıya doğru bir azalma söz konusu. Reaksiyon hızı azalmışsa aktivatör değil inhibitör eklenmiş olabilir. Dolayısıyla aktivatör neydi? Reaksiyonu hızlandıran maddelerdi. Reaksiyonun daha hızlanması gerekirdi ama T2'ye baktığımızda reaksiyon azalmış. Bu nedenle aktivatör ilave edilmiş olamaz. İkinci öncülümüz yanlış. 3'e bakalım. T3 aralığında yüksek sıcaklık etkisiyle enzim yapısı denatüre olmuştur. Şimdi T3 anında ne olmuş? T3 anında reaksiyon durmuş. Ama daha sonra reaksiyonda bir hızlanma söz konusu bakın. Reaksiyonda bir hızlanma söz konusu. Eğer denatüre olmuş olsaydı bu reaksiyon bir daha olmayacaktı. Neden? Çünkü enzim denatüre olduğunda yapısı geri dönüşümsüz olarak bozulur. Bu nedenle yapısı bozulan bir enzimde reaksiyonu tekrar gerçekleştiremez. Dolayısıyla reaksiyonun devam etmemesi gerekirdi. Üçüncü öncülümüz yanlış. Dördüncü öncülümüze baktığımızda T4 aralığında ortamdaki su miktarı artmış olabilir diyor. T4 aralığında ne olmuş? Reaksiyon hızlanmış. Tamam, reaksiyon hızlanmışsa su miktarı artmış olabilir. Bu doğru olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği olur. Gelelim 6. soruya. 6. soru diyor ki bize ATP molekülü ile ilgili <clears throat> verilenlerden hangileri doğrudur? Bakalım. Üretildiği hücrede tüketilir ATP. Evet, ATP'nin hücreden hücreye aktarımı söz konusu değil. Bu nedenle her hücre kendi ATP'sini kendisi üretmek zorundadır. Başka bir hücreye ATP aktarımı söz konusu olamaz. Bu nedenle üretildiği hücrede tüketilir. Bu doğru. Yapısındaki fosfat grubu organik yapılıdır diyor. Yanlış. Organik değil, ne olacak? İnorganik yapılı olacak. Dolayısıyla 2 yanlış. 3'e bakalım. Gerektiği kadar üretilir, harcanır ve depo edilmez. Çok doğru. ATP'nin deposu söz konusu değil. Gerektiği kadar üretilir, gerektiği kadar harcanacaktır. Dolayısıyla cevabımız ne olacaktır? C seçeneği 1 ve 3 olacaktır. 1 doğru, 3 doğru. Evet, gelelim 7. soruya. Bakalım ne diyor? Aşağıda vitaminlerin eksikliğinde ortaya çıkan rahatsızlıklarla ilgili tablo verilmiştir. Tamam. Tablonun hangi satırlarında hata yapılmıştır? Bakalım hangi satırlarında hata yapılmış? A vitamini gece körlüğüne neden olur. Doğru. B vitamini beriberi hastalığına neden olur. Doğru, eksikliğinde. C vitamini eksikliğinde skorbut hastalığı ortaya çıkar. Kanın pıhtılaşması olmaz. Kanın pıhtılaşması K vitamini eksikliğinde. Dolayısıyla 3 yanlış arkadaşlar. D vitamini eksikliğinde raşitizm ortaya çıkar. Doğru. K vitamini eksikliğinde skorbut ortaya çıkmaz. Skorbut C vitamini eksikliğinde ortaya çıkar. Dolayısıyla C, hangilerinde yanlışlık yapılmış? 3 ve 5'te, yani C seçeneğinde yanlış yapılmış. C vitamini eksikliğinde skorbut, K vitamini eksikliğinde de kanın pıhtılaşmaması rahatsızlığı görülecektir diyoruz arkadaşlar.
Gelelim 8. soruya. 8. soru hücre ünitesi ile ilgili. Bakalım ne diyor? Hücre teorisi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Tamam. Hücreler canlılığın temel birimidir. Evet, canlılığın temel birimidir hücreler. Çok güzel. Bütün canlılar bir veya birden fazla hücreden oluşmuştur. Evet, hücre teorisinin maddelerinden biri de budur. C seçeneği hücreler kalıtım materyalleri içerir, yani DNA içerir. Ve bunu gelecek nesillere aktarırlar. Çok doğru. Bu da hücre teorisinin maddeleri arasında var. Metabolik faaliyetlerin tamamı hücre organelleri içinde gerçekleşir. Hayır. Metabolik faaliyetlerin tamamı hücre organellerinin içerisinde gerçekleşmez. Mesela glikoliz reaksiyonları nerede gerçekleşecektir? Sitoplazmada gerçekleşecektir. Organellerde değil arkadaşlar. Dolayısıyla metabolik faaliyetlerin bütününün organellerde gerçekleştiği bilgisi yanlıştır. Hücre teorisinin böyle bir maddesi de yok arkadaşlar. E seçeneğine bakalım. Yeni var olan hücreler daha önce var olan hücrelerin bölünmesi sonucu oluşmuşlardır. Evet, doğru. Bu da hücre teorisinin maddeleriyle ilgili doğru bir bilgidir. Evet, gelelim 9. soruya. 9. soru diyor ki bize şemada X, Y, Z canlılarının bulundurdukları organeller verilmiştir. Tamam, bakalım. X mitokondri, ribozom, kloroplast içeriyor. Sentrozom bulunmuyor. Dolayısıyla X bitkisel bir hücre olabilir diyoruz. Y ribozom içeriyor. Mitokondri, kloroplast, sentrozom yok. O zaman Y bir bakteri hücresi olabilir. Yazalım. Bir bakteri olabilir. Z, X bitki olabilir. Z ribozom, mitokondri var, sentrozom var. O zaman Z de hayvan hücresi olabilir. Bakalım bunları bir seçeneklerde inceleyelim. X gelişmiş bir bitki olabilir. Olabilir, doğru. Çünkü kloroplastı var, mitokondrisi var, ribozom var, sentrozomu yok. Gelişmiş bir bitkiyle sentrozom zaten olmayacaktır ve kloroplast bulunacaktır. A doğru olabilir. Y oksijenli solunum gerçekleştiremez. Bakalım neden gerçekleştiremezsin? Y bir bakteri hücresi. Oksijenli solunum yapabilen bakteriler var. Tabloda oksijenli solunum yapamazla ilgili bir bilgi var mı? Hayır. Dolayısıyla B yanlıştır muhtemelen. Soru işareti koyup devam edelim. Z memeli hayvan olabilir. Evet, bakalım. Sentrozomu var, mitokondrisi var, kloroplastı var, ribozomu var. Kloroplast yok. Mitokondri, ribozom, sentrozom var, kloroplast yok. Dolayısıyla Z bir memeli hayvan olabilir. Olabilir. Evet. Z ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştüremez. Doğru. Çünkü Z ökaryotik bir hücre. Mitokondrisi var, kloroplastı yok. Dolayısıyla Z ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştüremez. Yani bu ne demek istiyor? Z fotosentez yapamaz diyor.
Ökaryot bir hücrenin fotosentez yapabilmesi için ne olması gerekirdi? Kloroplast olması gerekirdi. Baktığımızda Z'nin kloroplastı var mı? Yok. Dolayısıyla D seçeneği de doğru. Y fotosentez yapabilen bir bakteri hücresi olabilir diyor. Y fotosentez yapabilen bir bakteri hücresi olabilir. Olabilir. Çünkü bakterilerde kloroplast bulunmayacaktır. Bunun yerine klorofil pigmentleri sitoplazmada bulunur. Dolayısıyla fotosentez yapabilir. Ama Y'nin oksijenli solunum yapamaması ile ilgili bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Cevabımız Bursa seçeneği olacak. Geçelim 10. ve son sorumuza. Ne diyor? DNA ve RNA'ya ait bazı özellikler verilmiştir. Verilen özelliklerin eşleştirilmesi hangisinde doğrudur? Bakalım, çift zincirli olma bu DNA'ya ait bir özelliktir. Sadece DNA'da var. Riboz şekeri bulundurma bu sadece RNA'da var. DNA'da bulunmaz. Urasil bazı bulundurma bu da RNA'da var. DNA'da urasil bazı bulunmaz arkadaşlar. Fosfat içerme hem DNA'da hem de RNA'da fosfat bulunacaktır ortak olarak. Genetik bilgi taşıma DNA'ya aittir. RNA'da böyle bir şey yok. Kendini eşleme bu da sadece DNA'ya aittir. RNA'da böyle bir bilgi söz konusu değil arkadaşlar. Dolayısıyla baktığımızda 1, 4, 5 ve 6 DNA'ya ait özelliklerdir. 2, 3 ve 4 RNA'ya ait özellikler olacaktır. Cevabımız Adana seçeneği. Evet, bir dersin sonuna geldik arkadaşlar. Bugün tekrar testlerinden 9. sınıf biyoloji tekrar testlerinden birincisini çözdük. Umarım faydalı olur sizlere. Dersi bitirirken bir ricamı yineleyeyim. Kanalıma abone olup destek verirseniz, sosyal medya mecralarında kanalımı paylaşırsanız, videoları like'larsanız sevinirim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.